Çadırı kurdum, çayı içtim, video yüklüyorum. Bir yandan da şurada arkada, marketin arkasında çam tahtaları buldum. Kaşık yapayım dedim abi. Kabasını kesiyorum. Yapabilirsem bunu bu akşam. Yarın giderken marketçi ablaya hediye ederim. Eşiyle birlikte yine geldiler buraya, sağ olsunlar, bir ihtiyacım var mı diye sordular. Ben de canım sıkılıp duruyor. Dedim bari bir kaşık yapayım. Giderken de nasip olursa çatlamaz, kırılmaz, patlamazsa. Tahtası çok kaşığa uygun değil ama yine de hatıra olarak kullanılmasa bile kalsın. El emeğidir sonuçta. Hadi şunu bitirelim. Neredeyse kabası bitti. Biraz gevrek kuru bir çam olduğu için yapmak zorlaşıyor, yarılı veriyor. Düz bir kaşık olacak sadece. Kabası bitti. Hava kararmadan bitiririz herhalde. Kaşık oymaca devam ediyor gece gece. Yine aynı. Daha bitmedi. Ama az kaldı. Hadi bakalım. Sabah görüşürüz. Belki giderim. Araba bulamazsam burada kalırım. Burası güzel. Oh, günaydın üstadım. Cümleten hepinize. Sabah 8.30-9 civarı. Toparlanıp gideceğim ama önce şunu bir bitireyim. Belki de gitmesem mi acaba? Araba bulamadım. Bulana kadar burada dursam mı? Neyse. Birazdan belli olur. Söyle de işte ben adım bu. Geldim Seyyah Ömer'i gördüm. O da burada oturmuş kaşık yapıyor filan de.
Evet. Burası Kayseri Basın Toki
Senin adın ne?
Kürşat Budak.
Kürşat. Memnun oldum Kürşat.
Ben memnun oldum abi.
He. Biz ne yapıyoruz burada? Kaşık yapıyorduk. Kürşat kardeşim geldi. Onunla azıcık muhabbet ettik. Yavaş yavaş da toplanacağız. Toplanamadık. Sağ olasın Kürşat'ım.
Teşekkürler abi.
Çok memnun oldum. Yavaş yavaş toparlanmayı düşünüyorum. Biraz daha yol gidelim. Araç hala bulamadım ama. Kürşat'ımla burada sohbet ediyoruz. Ben de bir yandan çadırı toplayacağım.
Hızlıca yaptığım kaşık bitti. Dün akşam başladık. Bugün sabah cilasını yaptık.
Ayağa kalkıyor itiyor. Onu neden yapıyor?
O itmiyor. O senin kucağına atlıyor. Ben böyle yaptım bak bana atlar. Gel yoldaş gel. Bak o ona alışkın. Öyle seviyor. Anladın mı? Sevdiği kişilere yapar onu. Tatlılara yapar. Öyle herkese yapmaz. Sen de böyle yap bak atlar. Ama elini tut böyle bak. Yap. Heh. Yoldaş. Yoldaş de.
Buradayız.
Atlamadı. Heh.
Gidiyor yanıma.
Atlasam düşeceksin yere diyor. Ondan yapmıyor. <laughs> Evet abi. Saat 9.30-10 oldu. Marketin yanından toplandık. Toki'de Ebrar Market'teyiz. Burada sahibi Cennet Hanım var. Sağ olsun bize ilgilendi. İstediğin kadar kalabilirsin dedi. Ama bizim yolumuz var. Yavaş yavaş gidelim. Cennet Hanım.
Efendim?
Bana yol göründü. Yavaş yavaş gidiyorum. Çok teşekkür ederim her şey için.
Ben teşekkür ederim ama hiçbir şey yapmadık. Bir kahve yapsaydık size.
Çok memnun oldum. Yok vallahi gideyim yavaştan. Bayağı da geç oldu.
Allah yolunuzu açık etsin inşallah.
Bu arada ben gece can sıkıntısından gitmeden önce size bir hatıra yaptım. Bunu da ben rica ederim.
Çok teşekkür ederim. Niye zahmet ettiniz?
Sizin arkadaki o tahta parçalarından öyle vakit geçirdim, oyalandım.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Rica ederim.
Cidden işçilik mükemmel.
Normalde tam istediğim gibi yapamadım. 2-3 saatte bitirmek zorunda kaldım ama.
Yo yo, çok güzel olmuş. Keşke kalsaydınız, bize salça kaynatacak, karıştıracak yapardınız.
<laughs> Büyük keşif. <laughs>
Aslında şöyle şuraya isminizi, imzanızı atarız daha iyi olur.
Yok.
Ya onu yapmak için ekipmanım yok pek.
Köşesine. Ha, kalemle normal at harika olur.
O yüzden sadece bir bıçağımla onu
Kalem var bende.
Deseydiniz ben de degobaş falan vardı.
yapabilirim. <laughs>
Verirdim ben size. Mobilyacıyız ya aynı zamanda.
Biliyorum, biliyorum. Çok teşekkür ederim her şey için.
Çok teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık.
Rica ederim, hayırlı işler. Marketin yanından ayrıldım. Toki Camisi'ne geldim. Bir şeyler aldım atıştırmalık. Burada su da var. Bayağı güzel yapmışlar camiyi. Eski mimariye benzetmişler. Burada da kalınırmış gece. Bir domates ekmek gömdüm. Buranın gazozunu sevdim. Çok tatlı ama aroması iyi. Ferahlatıyor. Sağ olsun bakkalcı hanım. Orada bize güzellik yaptı. Domateslerden filan bazı şeylerden ücret almadı, Allah razı olsun.
Mesajlaşıyoruz. Daha doğrusu mesaj atıyoruz. Cevap veren eyvallah diyen olursa yolculuğa gideceğiz. Fazla ilan da yok. Artık önce Kayseri Pınarbaşı yazıyorum. Oraya kadar bari gideyim diyorum. Kalsaydım bir gün daha falan dedi ama. Acaba kalsa mıydık marketin orada? Dur bakalım. Hayırlısı. Nasip diyelim. Bugün gidemezsek yarın gideriz. Kaldık Kayseri'de ya. Allah. Toki'den çıktım öğlen vakti. Caminin suyu tuvaletleri kapalı yok. Suda dolduramadık. Artık şehrin de dışına geliyoruz yani. Pınarbaşı 76, Maraş 239 kilometre. Gel dayı al beni gel. Düt düt etme gel. <coughs> Biraz gidelim bakalım. Organize sanayi bölgesi geliyor. Ondan sonra başka da yerleşim yok sanırım. Hala kontrol ediyorum. Yeni ilan milan var mı? Yolculuk ilanı. Ama herhalde bu güzergahta az. Bugün 23 Nisan. Ha. Bayramınızı kutluyorum aynı zamanda. Şey aklıma geldi. İzleyen dostların hepsi şey indirsin. Bla bla uygulamasını indirin abi. <laughs> Kayseri, Kahramanmaraş seferlerini aratıp oradaki bütün ilanlara mesaj atın. Seyyah Ömer'le yoldaşı al, Seyyah Ömer'le yoldaşı al diye. Bunu birçok kişi yaparsa adamlar şaşırır. Sırf meraktan kimmiş bu ya diye. <laughs> O yüzden bile alırlar bizi. Değişik olur. Ha? <laughs> Ah ah. İnşallah bugün varırız ya. Ne diyelim? Hadi hayırlısı. Organize sanayi bölgesi. Artık baya baya Kayseri'nin merkezi görünmez oldu. Sisler içinde bir Erciyes. Biz de yürüyoruz. Duracak uygun bir yer bulamadım. Keşke marketin oradan kalkmasa mıydık ya.
Neyse. Suyumuz yok. Bir su bulalım. Su olsa şuralarda. Karşı fabrikalara geçip su mu istesek? Orada da tel örgü var. Atlamak, zıplamak yolu nerede kim bilir. Gidelim biraz daha. Vakit öğle vakti. Karşıda bir mağara gibi bir yer var. Bakın in böyle sonradan açmışlar sanki. Küçük bir delik. Allah Allah. Öyle su kanalına falan benzemiyor. Taşlar oyulmuş. Neyse. Hadi az gidelim. Şu depeyi bir aşalım. Yoruldum. Saat 1 civarı. İleride bir benzinlik gördüm. Organize sanayi yeni geçiyoruz daha. Ama burada da güzel bir fidanlık var. Etrafı telle çevrili. Bir kısmı açık kapı gibi bir yeri var. Girip çadır kurabiliriz. Fakat saat erken. Pek uygulamadan da araç bulamıyorum ya. Belki bir araç bulurum da giderim diye de hemen çadır kurmak istemiyorum. Şu benzinliğe bir varayım. Bakalım duruma. Artık böyle yollar boş. Sen de kimsin? Yoldaşın peşini bırak. Yazık garibim. Boğazından ısırmışlar. Orası yara. Ya da bir şey mi yapışmış bilmiyorum. Bakın da yapan olmamış. Bir de burada var bir tane. Önce iri yarı korkuttu, sonra meğer uysal bir şeymiş. Hareket bile etmiyor yerinden. Oturduk, benzinlikteyiz. Etraf çöl gibi. O gerideki fidanlığa mı gitsem geri, yoksa daha ilerleyip başka yer mi bulsak? Ya da inşallah bu arada bir araç denk gelir de buradan biner gideriz abi. Hadi hakkımızda hayırlısı. Ekmeğim, domatesim vardı, onları yiyeyim. Boğazı ve iki bacağının arasından yaralı. Kocaman kesik var. Kayseri'de tanıdığım bir veteriner abimiz vardı. Daha önce yoldaşa da yardımcı olmuştu. Ona Instagram'dan ulaşmaya çalıştım. Fotoğrafını attım. Belki aracı olan bir hayvansever alır da bakımını yaptırır diye.
Boğazına saldırmışlar. Bacağı yaralı. Kaşınıp duruyor. Çok zor ya. Onun boğazında bir ip mi var? Yo. Başak Pınar Mahallesi'nin girişine geldim. Benzinlikten çıktım abi. Etraf toz dumanlı. Çimento fabrikasının dibi. Burası 2 kilometre içeride ama büyük bir belde. Girmeyelim. Bedavaya yol yapacağız orada. Rotadan ayrılmayalım. Aslında yürümek istemiyorum ama uygun bir kamp yeri de bulamadım. Araç da bulamadım hala. Bakacağız. Şurada bir benzinlik daha var. Bir de oraya bakalım. Yolun diğer tarafındaki o benzinliği es geçtim. Etrafı boştu. Şöyle etrafında çadır kurulabilecek bir alan olsun istiyorum. Suya yakın da olayım. Sonra haritadan baktım 1-2 kilometre ileride. Bir tane daha var. Lokanta falan da varmış herhalde. Tırcılar durmuş önünde. Şu şeyin arkası ne ya? Bakalım bunların arkası iyi oluyor. Kar tipi önleyici şeylerin ama bunun arkasında yol varmış. Bir bakalım benzinliğe. Muhtemelen yemek pahalıdır ama ortalama bir şeyse. Aslında sırtımda da var bir kavanoz. Konserve. Ama belki buradan da yiyebilirim. Yoldaş bak kokuları aldı önden gidiyor. Yavaş yavaş. Orada şimdi kangal mangal bağlıdır. Parçalatırsın kendini. Lokantayı görünce dayanamadım abi. Sadece patlıcan musakka söyledim. Yanına pilav milav söylemedim. Kuru fasulye 100 lira yazıyor. Bu da o kadar olsa yeter. Hadi bize afiyet ola bakalım. Ne oldu kız? Çok mu susadın? Al biraz daha dökeyim mi he? Deli gibi susamış. Yersen o kadar şeyi. Çek bakalım ha. Üçüncü bardak bu içtiği.
Şöyle benzinlik ve tırların durduğu yer. Lokantasında yemeği yedim. 140 lira tuttu. 2 bardak da çay içtim. Acaba çaylar da hesabın içinde miydi yoksa yemek mi sadece o kadardı bilmiyorum. Etrafında kamelyalar var. Çeşmemiz de var. Burada oturacağız. Tırları yokladım ve bir tane arkadaşla konuştum. Ya dedim şu beton yüklü tırlar arkada betonların kenarında bir yere biz sığışsak yoldaşla birlikte. Abi köpeği arkaya koyalım, sen öne gel, ceza yazarlar arkada siz olunca falan dedi. Ya dedim benden ayrı durmaz köpek. Durmaz hakikaten de. Atlar matlar bir şey olur. Onu da öne alalım. Olmaz abi dedi. Dedim ben tek olsam zaten biner otobüse giderim. Kaldı öyle. Biraz burada duralım. Hem internetten hem de buraya gelen arabalara şöyle bir bakınalım. Denk gelirse gideriz. Denk gelmezse de arka taraflar tarla, bir yere çadır kurar yatarız ya. Yapacak bir şey yok. O şu karşıda bir ağaç gördüm. Ta karşıda bir yaban armudu mu? Oraya gideriz. Haydi bakalım az bir oturalım. Yoldaş bir kova kemik yedi. Benden daha iyi beslendi vallahi. Lokantacı ona bir verdi kemiği. Üstüne 4 bardak su içti. Benzinlikteyim. Berbatım abi. Saç baş dağınık. Şöyle yapalım. Şapkamızı takalım. Şimdi ne yapıyoruz? Kafam karışık. Bir abiyle konuştum. Bu tırcılardan, benim priket yüklü gördüğüm tırcılardan biriymiş. O da bla bla yapıyormuş. Bir yolcusu varmış. Onu bekliyormuş 7.30'a kadar. O gelince yola çıkacakmış. O da Pınarbaşı'na gidiyor. Akşam 7.30-8'de çıkacağız. Akşam akşam Pınarbaşı'na ineceğiz. Ne yapacağız orada? Acaba şu karşı ağacın dibine kamp kursam mı diye düşünürken bayağı canım çekti. Çok güzel bir yeşil alan var orada. Şeye de yakın, benzinliğe de yakın. Ama sonra o arada bir yolculuk daha buldum. Direkt Maraş'a gidiyor ama gece 11.30'da falan buradan geçecek. 12 gibi. Gece 2-3 gibi Maraş'a inecek. Onunla konuştum. O da döneceğim size dedi. Arayacağım dedi. Kesin dedi, net dedi. Değişiklik olmaz dedi. Özellikle yazdım dedim. Bakın eğer iptal falan olacaksa ben çadırımı kurup yatacağım. Ben bir gezginim dedim. Yok net geleceğim dedi. Şimdi meşgulüm, birazdan sizi arayayım dedi. Kurmadım çadır. Artık bekleyeceğim ya. Şurada bir gece kalsa mıydık acaba?
Şimdi çadırı kuracaksın, yatacaksın. Bu sefer sabah yine öğlene kadar araba bulamayacaksın. Yine akşam olacak. Böyle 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 biz Maraş'a gidemeyeceğiz. Eninde sonunda kızacağım. Yine aynı yürüdüğüm Pınarbaşı yollarını yine aynı şekilde yayan geçip Maraş'a öyle varacağım yani. 3 gündür 20 Nisan'da evden çıktım. Bugün 23 Nisan. Daha Maraş'a varamadık. Yoldaş! Kız! Yatıyorsun keyfi vallahi. Bunlar hep senin yüzünden bak ha. Ah! Ah seni zillüm ah. Velhasıl durum böyle abi. Burada oturuyorum. Yemeği orada yedim. Akşama acıkınca bir de kendi konservam var. Onu yerim. Artık gelmezlerse de almazlarsa da uyku tulumuyla şuraya bir yere uzanıp yatacağız. Başka çare yok yani. Ne yaparsın? Hadi bakalım, hakkımızda hayırlısı. İnşallah gece o çocuk gelir. Köpeği de söyledim. Tamam dedi. Bakacağız. Saat gece 10. Allah'tan konuştuğum araç şimdi geliyor yolda. 2-3 dakikaya burada olur. Maraş'a kadar gideceğiz. İyi oldu. Çadır kurmadık, bekledik. Eninde sonunda gidiyoruz, bakalım hayırlısı. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz diyelim de varırız sağ salim. Hadi çantamızı alalım. Hadi yoldaş hazır olun, gidiyoruz.